Hmm, burnumda ne var? Önemli değil. Ay, çantam çok kötü. Ah, zavallı kız, çantası kartondan. Benimkisi gibi değil. Ben de yine bir güzel. Evet, dinliyorum. Her şey yolunda, devam edebilirsiniz. Bu zavallı insanlar iyi bir çantanın ne olduğunu bilmiyorlar bile. En sevdiğimiz kokuyu sıkalım. Mükemmel parfüm gidebilirim. Hadi çantamı alayım. Hey! Bizi küçük düşürmeye ve eşyalarını göstermeye devam etme. Yeter artık. Aa, bu ne? Bir portal mı açtım? Ne bu?
Vanessa kayıp. Yerinde değil. Nerede? Dikkat!
Fakir Mary. Zengin Britney. Ve süper zengin Vanessa ile yemek yarışmasına hoş geldiniz. Ah, bana bu kürek bıçağını kim verdi? Onunla ne yapacağım? Belki sen bilirsin. Aa evet, bu masadaki sakızları kazmak için. E, anlıyor musun? Evet, sen onları kazmalısın. Ay, bunu yapmak istemiyorum. Ah, tamam, yapmak zorundayım. Sonra bakarız. Ee, ne kadar iğrenç. Tamam. Çabuk buraya gelin. Ah tamam, zaten buradasın. Bu sakızı benim için çiğne hadi. Ne demek istemiyorum? Hepinizin tek istediği para. Al. Şimdi de bana çiğne. Hadi bakalım. Aferin. Şimdi de gidebilirsin. Hadi defol. Çabuk ol. Evet kızlar, sorunları böyle çözebilirsiniz. Şimdi sıra sizde. Sakızlarınızı deneyin. Pekala, ben de bir tane deneyeceğim. Ben de gümüş renginde çok uzun sakız var. Hadi deneyelim. Hmm, aslında beğendim. Bir tane daha deneyeceğim. Sıradaki gelsin. Hmm, fena değil. İşte böyle sonsuza kadar yiyebilirim. Ve sıradaki. Ve bir tane daha ve bir tane daha. Hmm. Acaba kocaman bir baloncuk şişirsem ne olur? Şimdi deneyeceğiz. Vay be, kocaman ve parıl parıl. Her şey gümüş ve parlak oldu. Nasıl olmuş kızlar?
Vay be Britney, sana çok yakıştı. Keşke sendeki gibi ben de öyle bir kıyafet alsam. Hadi dene Mary, şimdi sıra sende. Tamamdır. Bende ne var? Vay be, kocaman altın sakızım var. Çok büyük ve çok parlak. Aa, bu parlaklıktan kör bile olabilirsiniz. Vay be, bu altın. Üzerinde ayrıca yapay elmaslar da var. Deneyelim. Hmm, ne kadar tatlı. Biraz daha ısıracağım. Ve biraz da buradan ve buradan. Ha, bu sakız çok iyi. Hadi baloncuk şişirelim. Hazırım. Vay be. Ne kadar kocaman bir şeydi. Herkes altınla kaplı Mary. Sana ne oldu? Ha? Ne oldu? Vay canına, artık gülüşüm altından gerçekten. Bu küçük kek de ne böyle? Of ya. Evet, daha güzel pastalar görmüştüm. Aa, bu zil ne için biliyor musunuz? Ne yapacağım bununla? Kızlar, bilmiyor musunuz? Aa, tamam, özür dilerim ama benim hiçbir fikrim yok. Sadece bir tane kek aldım. Ama kremayı nereden alabilirim biliyorum. Sadece Vanessa'dan birazcık alabilirim. Hey, kremama dokunma. Belki de henüz paylaşmadılar. Ben kremalı pastayı yiyeyim. O olmadı. Kek bende ama sanırım biraz kirlendim. Sorun değil. En azından kek kremasını elde ettim. Hmm, ne kadar lezzetli oldu. Tam istediğim gibi. Ama maalesef çok azdı. Kıskanmayın. Şimdi senin sıran. Ah, öyle olsun. Ben bu pastayı deneyeceğim. Bir bardak alacağım. Ve pastayı daha rahat yiyebilmem için böyle keseceğim. Şimdi kaşıkla yiyelim. Hmm, bu krema çok lezzetli. Anladım neden Britney bu kadar çok istedi şunu. Leziz. Her zaman şanslısın. Bir dilim pasta yedim. Pastanın üzerindeki şekerleri tadabilirim şimdi. Artık gerisini istemiyorum. Haydi Mary, zilini çal bakalım. Aa, tamam. Eğer öyle istiyorsan yaparım. Çalalım. Hadi bakalım.
Tada tada! Nerede işte? Vay be! Daha önce hiç böyle pasta görmemiştim. Bu ne böyle? Çılgınca bir şey. Benim için mi hepsi? İnanamıyorum. Böyle bir pastayı hayal bile edemezdim. Artık buna ihtiyacım yok. Böyle bir pasta görmemiştim. Aa, bu benim pastam, anladınız mı? Benim için. Çok havalı. Bu tacı takmak istiyorum. Pekala, harika bir fikrim var. Al bakalım. Teşekkürler Britney. Kendimi gerçekten bir kraliçe gibi hissediyorum. Harika. Şimdi ise bir şeyler yapacağız. Aa, bu kötü bir fikir sanırım. Anlamıyorum. Tacım eridi tam kafama. Aynen öyle. Kirli oldum şimdi. Nerede tacın? Bilmiyorum, eridi ama aslında fena değil. Tadı çok lezzetli. Şimdi pastamı yiyeceğim. Hadi bakalım. Çok tatlı. Aa, bayıldım. Ellerimle yedim. Ne kadar iğrenç yiyor. Nefis resmen. Hiç böyle bir pasta yememiştim. Ne yapıyorsun? Peki ne var burada? Oh, vay be! Pizza benim için. Bende ne var? Aa, tatlı pizza. Hiç de fena değil. Bakalım bende ne var? Bende çok pahalı pizza var. Etkileyici resmen. Aynen öyle, çok havalı. Ah, zavallı şey. Hadi artıklarını ye. Ne var burada? Yiyebilirim. Hep yiyorum zaten. O, sanırım burada birinin saçı var. Oo, bu ne? Tamam, bir fikrim var. Su hortumuyla onu yıkayacağım. Ay, ne yapıyorsun? Yeter, kes şunu. Ha, sanırım Vanessa'yı da ıslattım biraz. Oh, hayır, çok fazla abartmışım. Pizzamın tamamını yıkadım. Neyse, en azından kabuğunu yiyeyim. Ay, sana gerçekten de çok üzülüyorum. Şimdi pizzama başlayacağım. Tamamen tatlı malzemelerden yapılmış. Jelibon ve marshmallow. Hmm, hamuru da Nutella ile kaplı. Belki de ben de deneyebilirim. Of ya, hayır, benimle paylaşmayacak. Ah, ne kadar lezzetli. Hmm, bayılırım tatlıya. Ah, ona sessizce yaklaşıp pizzasını çalacağım. Yavaşça.
Bu çok orijinal bir pizza. Hmm, çok havalı. Aa, dur. Diğer dilimler nerede? Evet, sanırım anladım. Kimmiş burada bu hırsız? Neden hepsini yedin sen? <laughs> Bu pizza çok lezzetliydi. Hatta üzerime bile döktüm. Vanessa'nın pizzası çok güzel görünüyor. Bu zavallı kızın da benim pizzamı yemesine izin veremem. Hmm, bunun tadı çok tuhaf. Pizzanın üzerinde gerçek zincirler ve süsler var. Anlamadım. Komik mi? Tamam, burada işte. Bu süslerin üzerinde olmasını istiyorum. Hadi çabuk yap.
Bir saniye. Bunu buraya. Aa, bir saniye. Böylesi daha hızlı olur.
Ah, ne yaptın sen? Hadi aynayı ver. Aa, aslında hiç de fena görünmüyor. Tamam, öyle olsun. Paranı alabilirsin. Aferin. Peki kızlar, kıskanmayın beni. Çok güzelim biliyorum. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.